23 Nisan kokusu.
Bu ne duru sabah, ne güzel.
Geliyor her yandan Nisan kokusu.
Sen nereye dönmüş her yuva?
Sarmış gönülleri vatan duygusu.
Ler gibi al al bayraklardan sarkıyor. Göklerde dolu. Pek hızlı coşkun yürekler.
Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu.
Mini miniler, tombul yanaklı. Yerlerinde bile duramıyorlar.
Herkes elli, çifte bayrak.
Gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey, yeniden.
Yanıyor Atatürk içimizde bak.
Bu kara günü hak andığımız en tutlu
Eğlenin yavrular, gülün çocuklar.
Son gönlümüzde Türklük duygusu.
Havanın bile bir coşkun hali var.
Her yönden geliyor Nisan kokusu.
Temiz olsun kalbimiz, çelik olsun kolumuz.
Şen olsun bayramımız, aydın olsun yolumuz.
Bu yurdu aydınlatın her.
Sizindir bu ünlü gün, ünlü 23 Nisan.